Şimdi yoksun. Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya, sen o bakışı da unuttum Kaybettiklerim kaldı dilimde Gel demeyi o kadar çok isterdim de Sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın Bilirsin Belki tutarsız sevdim biraz Nöbet tutardım uykuma düşlerim bozulmasın diye Bir an açılsa gözlerim Gidişinin solgunluğu kaplayacaktı şafağımı en çok gün doğumunu izlemeyi severdim. O tarafa gitmeseyd, acımı veriyor bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum adam. Ben sizde mutlu oluyorsun ya Sen yoksun Daha bir dikkat çekiyorum Daha çok can çekişiyorum Sana ait olmayan gözler çevriliyor çevreme Yalan söyleyemediğimden belki Kimseye gitti diyemiyorum Kim bilir Daha senin nerelerde yaşatıyorum Arada gülüyor gibi yapıyorum İnananlar bile oluyor. Kimseler bilmez ama sövülecek yanını ben hala seviyorum be adam. Sonra susuyorum, susturuluyorum. Metcezir hesabına düştük biraz. Ben hep gelirdim de sen, sen yine giderdin. İtiraz etmezdim. Öyle olsun be adam Öyle olsun Çok mu saftım Yoksa çok mu kaptırdım Sahiya Uzun uzun gözlerine dalardım Ne bileyim işte Bir vardın Şimdi yoksun Şimdi yoksun